Değerli dostlar, adı bir ekonomi profesörü diye geçen kişi bir televizyon programında biz engelliler, engellilerin aileleri ve çevresiyle ilgili bir yorumuna şahit olduk. Aslında bizim içimizde yaşamayanların, bizden olmayanların bize bir bakış açısıydı bu. Neden böyle diyorum? Çünkü daha önce de gördünüz. Bakım merkezlerinde biz engellilerin yaşadıkları, otobüslerde biz engellilerin ve ailelerinin yaşadıkları, yaşadığımız sokaklarda, evlerde biz engellilerin ve ailelerinin çevresi tarafından yaşattırılan şeyleri gördüğümüz için bunları biz daha önce de çok yaşadık. Ama bunun suçlusu kim biliyor musunuz? Bize böyle davrananlar değil, bizleriz. Niye? İçimizdeki bencil kişiler. Kendi bencillikleri yüzünden insanların bize bakışlarını değiştirdiler. Bizler bencillik yapmasak, hepimiz bir yumruk gibi bir araya gelsek ve sırf kendi menfaatlerimizi düşünsek, düşünmek yerine toplumun ve engellilerin menfaatlerini düşünsek, genel anlamda baksak kimse bize böyle davranamaz. Bunun en büyük suçlusu bizleriz. Bunu iyi düşünün. Bugün kimlerden bunu duyduk? İşte daha dün bir profesörden, daha önce bir işletme sahibinden, daha önce bir market sahibinden, daha önce bir bakım merkezi sahibinden, hatta daha önce bir kaymakamdan, belediye başkanından, milletvekilinden ve bakandan dahi bunları duyduk. Ama bizler bir arada olmadığımız için bu şekilde hala bizlere davranmaya devam ettiler. Bence önce biz şapkayı önümüze alıp koyalım ve bizlere bu şip bakan kişileri, bu şekilde bakan kişileri suçlamak yerine birlik olalım. Bunlara bizlere nasıl davranacağını öğretelim diyorum. Ve önümüzde 16 Mayıs Engelliler Haftası geliyor. Bu hafta içerisinde Türkiye genelinde göreceğiz zaten. Birçok olay, etkinlik olacak. Bizleri çok sevdiklerini söyleyecekler. Ama bizler buna inanmayalım. Bu pandemi süreci bittikten sonra davranışlarımızı ona göre yapalım. Planımızı ona göre yapalım. Ona göre de bir hareket yapalım.